Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere taktik videosu paylaşacağım. Bu da bu videoda canlı bahis nasıl alınır, rolling nedir, rolling'de izlenmesi gereken yol nedir gibi konuları açıklamaya çalışacağım. Bu videoyu yeni izleyen arkadaşım, abone değilsen abone olup bildirim zilini açmayı unutma. Vermiş olduğum tahminlerde çok yüksek bir isabetle yüzde seksen beş yüzde doksan oranıyla devam ediyoruz. Eski videolarımızı izle, başarılarımızı gör. Aramıza katılarak sen de kazanma şansını arttır. Arkadaşlar, interneti inceledim. İnternette birçok taktik videosu var. Fakat yüzde doksan beşi saçma. Ben de kendimce araştırmalar yapıyorum. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Faydalı olan bilgileri ben de değerlendiriyorum. Bu videomuz oldukça uzun tutmaya çalışacağım. Sabırla atlatmadan baştan sona dikkatlice dinlerseniz göreceksiniz, sonunda kazanan, öğrenen siz olacaksınız. Günde iki üç bahis alarak ciddi kazançlar elde edebilirsiniz. Çok fazla bahis almanıza gerek yok. Kazandıracak doğru bahise gerek var arkadaşlar. İleride de planlarım arasında kasa yönetimiyle ilgili bir video çekip atmayı düşünüyorum. Bu emeklerimizin karşılığında da şu anda tüm izleyicilerimden, dinleyicilerimden full bir şekilde beğeni ve yorum bekliyorum. Beğenmiyorsanız da görüşünüzü belirtmenizi beğenmedim tuşuna basarak basabilirsiniz. Çalış, şu ana kadar olan çalışmalarımızda hep beraber bunu hak ediyoruz. Beğeniler istenen düzeyde olursa daha çok çalışıp, daha çok analiz yapıp, daha çok teknik analiz yapıp sizlere daha çok maç ve araştırdığım taktikleri vermeye çalışacağım. Bu arada çok güzel beğeniler atmışsınız. Bunlarla ilgili de hepinize teker teker teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten izlenme sayımıza göre yüksek beğeni alıyoruz. Bu da YouTube algoritmalarında harika bir şey olsa gerek. Elleriniz dert görmesin diyelim. Yine pozitif düşünelim. Her zamanki gibi sinerji ve enerji oluşturalım. Bu videomuzda da aynı şekilde beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada kanalımıza yeni abone olan birçok üyemize de aramıza hoş geldiniz diyorum. Tüm bildirimleri açtığınız takdirde videolarımız anında sizlerle buluşacaktır. Arkadaşlar, rolling bir veya daha fazla maçta arda arda alınan bahis sonucu elde edilen kârdır. Rolling'deki temel amaç küçük tutarıyla başlayıp yüksek kazanç elde etmeye çalışmaktır.
Oynama şekli ise kazanılan bahis tutarını bir sonraki bahise basa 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 ilerlemektir. Dünya genelinde rolling'de iki yöntem kullanılmaktadır. Birinci yöntemden başlayalım. Belirli bir kasanın risk edeceği belli bir tutar ile başlanır ve kazanılan tutar bir sonraki bahise basılarak en ideali olarak beşinci bahis sonunda bahis sonlandırılır ve rolling serisi biter. Örnek vermek istersek yüz elli T L ile başlasak ve kolay olsun diye de sabit bir oran olarak ikiyi seçersek sırasıyla yapacağımız bahisler şu şekilde olacaktır. yüz elli T L, üç yüz T L, altı yüz T L, bin iki yüz T L ve son bahisimiz iki bin dört yüz T L olacak ve bu bahiste kazanılırsa durulacak son bahistir. İkinci yönteme değinecek olursak, ilk başlangıç tutarı yani bas-, başlayacağımız rakam yüz elli T L üçe bölünür ve ilk bahisi alacağımız miktar elli T L olarak belirlenir. Burada da kafanız karışmasın diye sabit oran olarak iki üzerinden hesaplama yapacağım. elli T L bahis iki orandan tutarsa elli T L kar olacak ve son kasamız yüz elli artı elli iki yüz T L olacaktır. iki yüz T L'yi tekrar üçe böldüğümüzde altmış beş T L'lik bahis yapacağız ve iki orandan bu bahisi bize tutarsa altmış beş T L kar elde edeceğiz ve iki yüz artı altmış beş kasamız iki yüz altmış beş T L olur. iki yüz altmış beş T L olan kasamızı üçe böldüğümüzde seksen beş T L'lik bahis alacağız ve iki orandan yatıra, bahise yatıracağız. Ve bu bahiste de seksen beş T L zarar olduğunu farz edelim. Ve son kasamız iki yüz altmış beş eksi seksen beş yüz seksen T L olur. Buradan tekrar devam ediyoruz. yüz seksen T L'yi üçe bölüyoruz ve altmış T L'lik iki orandan bahis alıyoruz. Bu bahisimiz tutarsa altmış T L kar elde ediyoruz. yüz seksen artı altmış kasamız iki yüz kırk T L olur ve bu şekilde rolling'e devam edilir. Canlı bahis nasıl oynanır arkadaşlar? Bunu biraz açıklamaya çalışayım. Minimum bahis oranı bir kere canlıda en az bir altmış olmalıdır. Bunun temel şartı da risk kazanç risk oranıdır. bir altmış altı risk değmez. Bu orandan aşağı bahis almamaya çalışın. Gelmiyorsa da bir sonraki bahisinize bakın. Örnek vermeye çalışacak olursak. Mesela yüz T L'lik bahis yapacaksınız. İlk yarı sıfır beş üst veya ilk yarı taraf sıfır beş üst gol bahisi için analizlerinizi yaptınız, çalışmalarınızı yaptınız, teknik analizinizi yaptınız ve maçları belirlediğinizi varsayalım.
Ve bu bahisi bir altmış ve üstü orandan almanız kesinlikle gerekiyor demiştik. yüz T L'lik bahisten elli T L'liği bir altmış orandan ilk yarı sıfır beş üst alıyorsunuz. Diğer kalan elli T L'nin yarısıyla yirmi beş T L'lik iki veya daha fazla orandan, ben buradan oranı iki standart olarak hesapladım. Favori taraf sıfır beş üst alıyorsunuz. yirmi beş T L'likte dakika otuz otuz beşlerde ilk yarı sıfır beş üst iki veya daha fazla orandan alıyorsunuz. Bu şekilde normalde kazancımız yüz altmış T L olacakken minimum yüz seksen T L olacaktır. Yani bu şekilde bahisin içinde bahis yapıyoruz, seçeneklerini açıyoruz. Ve bu şekilde karınız oldukça artacaktır. Eğer favori gol atmaz ise kazancınız minimum yüzde otuz olacaktır. Kanalımızı takip edenler, izley-, bizi izleyenler bilir ki, bilmeyenler de geçmiş videolarımızdan araştırabilir, bakabilir. Bizim verdiğimiz bahislerin kazanma ihtimali yüzde seksen, yüzde doksan civarındadır. Evet, bir diğer konu, ilk yarı sıfır beş üst yüz T L'lik bahis aldınız. Fakat gelmedi. Bu durumda ne yapmanız gerekiyor? Telafiye gitmeniz gerekiyor. Hemen ikinci yarının başında ilk yarı aldığınız bahis miktarı kadar iki orandan bir buçuk üst bahis alıyorsunuz. Örneğimizde yüz T L. Maçı takip ediyorsunuz. Başka maç ile ilgilenmeyin. Sizin şu anlık işiniz zaten sadece bu maçla ilgilenmek. Çünkü telafiyi devam ettirmeniz gerekiyor. Zaten size verilen maçların çoğunda iki veya daha fazla gol gerçekleşir arkadaşlar. Dakika altmışlarda bir üst seçeneğini yüz T L'lik iki orandan joker olarak alabilirsiniz. Bunu almak tamamen size kalmış. Almayabilirsiniz de, şart da değil. Bir tercih meselesi. Dakika yetmiş yetmiş beşlerde de hala gol yoksa iki yüz T L'lik, yani ilk yarı gole yatırdığınız yüz T L artı bir buçuk üste yatırdığınız yüz T L, iki orandan sıfır beş gol üst bahis alıyorsunuz. Maçtan bir gol çıkarsa beş yüz T L kazanç elde ediyorsunuz. dört yüz T L sıfır beş üst ve Joker'den iade yüz T L dahil. Toplam gideriniz beş yüz T L ve bu şekilde zarar sıfır. Takipçilikle zararınızı önlüyorsunuz. Maçta ikinci gol olursa kazancınız toplam sekiz yüz T L olacak. beş yüz T L ayrılan bahis gideriniz var. yüz T L Joker artı yüz T L bir buçuk üst artı yüz T L sıfır nokta beş üstten. Burada yüz T L ilk yarı sıfır beş üst zararını düştüm. Toplam bu şekilde üç yüz lira kar elde etmiş olacaksınız.
Videomu sonlandırmadan önce unuttuğum rolling ile ilgili bir konuya daha değineceğim. Şimdi rolling yaparken başta açıkladığım gibi ilk bahisinizi aldınız. Ve rolling de geldi. İkinci bahise geçmeden önce bu bahisteki kazancınızı kenara alın. Ve birinci bahisteki tutar ile yeni başta başlayın. Bu şekilde ana paranızı garanti altına almış olursunuz. Bir diğer deyimle kasanızı garanti altına almış olursunuz. Bundan sonra alacağınız bütün riskleriniz sıfırdır. Karınızdaki kazanç üzerinden yürüyorsunuz çünkü. Bu arada bahisinizi minimum iki orandan almanızı öneriyorum. Farz edelim birinci defada rolling bir gelmedi. O zaman da ikinci defaya rolling bir dediğinizde birinci bahis geldi. Rolling iki de geldiğinde bu bahisteki ilk risk miktarınızı ve kaybettiğiniz ilk bahisteki miktar ayırın ve öyle devam edin. Bu şekilde kasanızı gene garanti altına almış olursunuz. Eğer bu bahisiniz de gelmezse son kez üçüncü defa denersiniz. Bu da gelmezse günlük kasanız sıfırlanır ve o günü kapatmanız gerekir. Daha fazla zorlamanıza gerek yoktur. Şanssız bir gününüzdesiniz demektir. Bir sonraki videoda kasa yönetimi ile ilgili olacak. Günlük ne kadar risk almalısınız, kasanız ne kadar olmalı, kombine kupon için ne kadar risk almalısınız vesaire vesaire sorularını cevaplamaya çalışacağım. Arkadaşlar bu taktiklere uyduğunuz takdirde kayıp oranınız oldukça düşecektir. Amacımız olan bir gol çıktığında zararınızı kurtaracaksınız. Ama sıfır sıfır biterse o gün sizin için kapanıyor. Kasanız, o günlük kasanızı sıfırlamış oluyorsunuz. Evet, taktiğimizi, taktiğimizi yorumladık arkadaşlar. Elimden geldiğince açık bir şekilde anlatmaya çalıştım. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Umarım hepimiz açısından her zaman şanslı ve güzel bir gün olur. Sonraki taktiklerde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.